Merhabalar, bugün kader konusunu ele aldım çünkü bana sıkça gelen sorulardan birisiydi. Hatta en çok gelen soruydu diyebilirim. Şimdi Allah, soru şöyle yani. Allah yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı önceden bilir ve bunları biz yaşamadan önce yazmıştır ve bunun adına kader denir. Böyle bir tanımla geliyorlar. Çünkü o her şeyi bilendir ve bu duruma göre yapacaklarımızı da bilmesi gerekir. Öyle ya, Allah dediğin geleceği de bilmeli. Bu doğru mu? Eğer doğruysa bir sürü soru çıkıyor. Cevapsız soru çıkıyor. Madem biliyor diye başlayan sorular. Madem hata ettik, madem yaptığımız hataları o yazdı, bizim de suçumuz var gibi. Şimdi bu kader tanımlaması kimin iddiası? Allah'ın diyeceksiniz herhalde. Çünkü gelen sorular hep böyle oluyor. Maalesef değil. Allah'ın iddiası değil. Bütün bunlar Hristiyan mistizmi ile Yahudi İsrailiyatından böyle devşirme, toparlanmış, ortaya karışık, içine biraz böyle eski dünyanın dini artıklarından karıştırılmış, ortaya karışık bir inanç, bir düşünce modeli. Hatta Hollywood filmlerinde görmüşsünüzdür. Mesela uçağa binmesi gereken bir grup genç vardır. Bunlar bir şey olur, uçağa binemezler. O binemedikleri uçak düşer, herkes ölür. Ama bizimkiler hariç. Oysa onların kaderinde ölmek vardır. Yani tırnak içinde. Hepsi tek tek koltuk numarası sırasına göre çok enteresan kazalarla ölürler. Niye? Çünkü Hristiyan mitolojisi kaynaklı bir din dersidir bu. Eşittir Allah'ın yazdığı kaderden kaçamaz. Tanrı sadece yazmamış, yazgısından kaçanların da peşine düşmüştür. Tabi yersen. Şimdi eski tanrılar, yine bunu anlamak için eski dünyaya gitmemiz gerekiyor. Daha önce söylemiştim, sahip olduğumuz örfün, kültürün tamamı eski dünyaya ait. Din olduğunu zannettiğimiz şeyler. Şimdi eski tanrılar, eski dünyanın tanrıları yani şehir krallarıydı. Onlar toplumun kabul görmesi için belli özelliklere sahiptiler. Olmaları da gerekiyordu. Mesela Yusuf peygamber Mısır'a lider olması için hani onun kaşına gözüne hayran olmadılar. Özellikleri vardı. Bilge birisiydi. Eski dünyanın en çok önemsediği şey nasıl diyeyim, böyle zamanın kalitesini bilmek. Yani takvim bilgisi. Bu da ancak yıldızları okumayı bilenlerin sayesinde oluyordu. Bunlar da sayılı insanlardı. Gökyüzünde toplamda 88 tane takım yıldızı var ve bunları herkes bilmiyor. Bunları okuyabilenlerin sayısı da çok az. Bunları okumak demek Tarihin, zamanın kalitesi bilgisine sahip olmak demek. Bu da insanlığa yol açmak demek. Şimdi tabii umurumuzda değil çünkü sanayi toplumu olduk. Tarihe göre üretmiyoruz artık, sanayiye göre üretiyoruz. Yıldızlara bakarak haber getirenler gökten haber alanlar olarak anılıyordu. Mesela müneccim kelimesi var. Hani nasıl bildin? Müneccim misin? Müneccim ne? Hani yıldız, necim yıldız, müneccim yıldızlarla ilişkili. Hani yıldızlara bakarak konuşan. Bu bilge kimselerin yakın gelecekten zamanın kalitesiyle ilgili haber vermeleri insanları çok etkilemiş olacak ki bu bir mesleğe dönüşüyor. İşi bilenlerle bilmeyenler birbirine karışıyor. At izi, it izi birbirine karışıyor. Ne oluyor? Astronomi bilimi meşru iken onun gayrimeşru çocuğu oluşuyor. Astroloji. Onlar da ne yapıyorlar? Yıldızlara bakarak başına ne gelecek? Bunları anlatıyorlar. Şimdi bu gökyüzüne bakarak haber verenler aslında ikiye ayrılıyor. Eski dünyadan bugüne doğru. Birisi totemler, onlar da göğe bakarak haber veriyor. Birisi de müneccim ya da astrolojiyle ilgilenen falcı arkadaşlar. Onlar da yine gökyüzüne bakarak haber veriyor. Bugün astrolojiyle ilgilenenlerin çoğunluğunun kadın olması da ilginç. Eski dünyada buna Kibele deniyordu. Yani bugün Sibel ismi, Kubila ismi oradan gelir. Yani tercümesi gökten inen su damlası derler ama aslında gökten bir şey getirendir o. Hani bugün ne olmuş onlar? Astroloji uzmanı kadınlar olmuş. Bunlar şarlatanlık aslında. Emek vermeden en çok kazandıran gelir kapısı bu. 10 sene önce bir yıldız falına baktırmak 50 liraydı. Bir tanıdığım vardı, oradan biliyorum. Bugünkü torunları dediğim gibi ikiye ayrılmış. Totemler yine gaybtan bilgi vererek göğe taş, karanlığa taş atarak bilgisi olmadık bilgileri satıyorlar. Para kazanıyorlar karşılıksız. Bir kısmı da işte yıldız falı falan filan. Bunlardan, bu totemlerden biriyle tartışırken geleceğe ilişkin, gaybi ilişkin şeyhinin bilgi sahibi olduğunu bana iddia etmişti de ona demiştim ben. Neden böyle bir bilgisi olsun? Onu böyle gaybi bilgi sahibi yapan nedir dedim. Allah dedi. Peki nasıl oluyor bu iş? Sadece Allah bilir diye biliyoruz. Dedi ki tamam Allah bilir ve bunu dilediği kullardan seçtiklerine bildirir dedi. Dilediği yani sizin şeyhiniz. Evet diyor. İyi de nasıl oldu da Allah'ın dilediği kul sizin şeyhiniz oldu? Buna kim karar verdi?
Cevap yok. Şimdi gaybı ve geleceği bilmek eski dünyadan gelen bir kültür artı. Zaman geçtikçe şekil ve renk değiştirmiş. Bugünün şarlatanları bu güce sahip çıkabilmek için önce işte Allah geleceği bilir diye tanımlamışlar Allah'ı. Halbuki Allah kendini tanımlıyor. Birazdan geleceğiz. Sonra o özelliği peygambere vermişler. Peygambere verince tabii ne oluyor? Doğal olarak kendileri de oradan nasipleniyor. Önce peygamberi uçururlar, sonra kendileri uçarlar. Bu hep böyledir. Kısacası şarlatanların kullandığı bir gelir kapısı olmuş. Şimdi diyeceksiniz ki yani Allah gelecekte yaptıklarımızı bilmiyor mu? Hani Allah her şeyi bilirdi. Bakın, şey kelimesi eşya demektir. Allah bütün eşyayı, yani varlık, cisim, kütle adına evrende, kainat diye tanımladığımız evrende ne varsa hepsini bilir. Çünkü o oluşturdu zaten. Oluşturduğunu bilmez mi? Bilir. Her şeyi bilmiş olur. Böylece bilir. Şimdi bu soruyu Allah'a soralım. Yani kitabından bakalım cevabına. Şimdi ben her ne kadar kitaptan cevap verdiysem bu insanlara, bu videoyu yapmadan önce birçok kez tabii konuştum, anlattım insanlara. Fakat daha önce bahsetmiştim ben. Etiketçilik diye bir hastalık vardır. Stigma. Birçok insanda vardır. Niye biliyor musunuz? Birçok insan çünkü ezik, niteliksiz, vasıfsız insandır. Bu insanların bir zaafıdır bu. Yani etiketçilik aslında kendini kurtarma çabasıdır. O yüzden bu soruyu soranlar duymak istedikleri şeyi duyamadıkları için, halbuki Kur'an'dan cevap verdiğimiz halde duymak istedikleri şeyi duyamadıkları için senin iddian diyorlar. Açıyorsun kitabı gösteriyorsun. O yine dönüp dolaşıp etiketçi ya. Hani sen söylemiş ol bunu istiyor. Biz şimdi bu seviyesizlerin çırpınışını, kurtuluş çabasını bir kenara bırakalım. Ayetlere bakalım. Ayetler ne diyor? Bakın önce Fatır 38'e bir göz atalım. Fatır 38. Diyor ki ayette bakın. Kuşkusuz Allah göklerin ve yerin gaybını bilendir. Kuşkusuz o göğüslerde olanı en iyi bilendir. Şimdi Allah gaybı bilendir. Gayb kelimesini altını çizmeye gerek var mı? Şimdi Türkçe'de kayıp var ya, anahtarım kayboldu. Anahtar yok olmadı aslında. Sen nerede olduğunu bilmiyorsun. Yani sana göre gizli bir yerde. Yani Allah gizliyi de bilir diyor. Göklerin ve yerin gizlisini, saklısını bilir. Olmayan şeyi bilir değil. Bakın senin için kayıp. Onu bilir. Bir de göğüslerde olanı, sudur.
Bis sudur alimun bidati sudur diyor. Yani göğüslerde ne var? İnsanların niyeti. Bunları bilir. Tamam. Henüz istediğimiz şey yok ama önceden bir bilgi veriyor Allah bize. Neyi bildiğini söylüyor. Bir, varlık alemine ilişkin ne varsa onu bilirim. İki, göğüslerinizde olanı bilirim. Şimdi ne bu? Hud 5. ayet. Diyor ki bilin ki onlar ondan, yani Allah'ın kitabından gizlenmek için göğüslerini iki büklüm ederler. Yine bilin ki örtülerine büründükleri zaman neyi gizlediklerini ve neyi açığa vurduklarını Allah bilir. Göğüslerde olanı da o bilir. Yine aynı şeye geldik. Bir bilgiyi saklamak, ikiyüzlülük yapmak, bir çeşit kaypaklıklara davranmak, bazı şeyleri saklamak, insanları etkilemek için ağzını ip bükmek, Allah katındandır demek olmadığı halde Allah katından gelenleri gizlemeye çalışmak falan filan yaptığınız, çevirdiğiniz filmleri ben bilirim diyor. Göğsünüzde, yani içinizde olan niyetleri de ben bilirim diyor. Bakın yine var olanı biliyor. Bildiğini söylüyor Allah. Şimdi En'am 60'a bakalım. En'am 60. Burada diyor ki Allah, Süleymaniye Vakfı'ndan okuyalım bu sefer. Geceleyin sizi vefat ettiren ve gündüz ne yapıp ettiğinizi bilen odur. Gündüz sizi kaldırır ki belirlenmiş ecelinizi tamamlasınız. Sonra dönüş ona olacaktır. Daha sonra yapmış olduklarını size bildirecektir. Bakın Allah diyor ki burada yaptıklarınızı bilirim diyor. Ve huvellezî yeteveffâkum sizi vefat ettirir. O ki sizi vefat ettirir. Billeyli gece sizi vefat ettirir. Ölüm uykunun ikiz kardeşidir. Ve ya'lemu ma ve bilir ma o ki mahiyet. Cerahtum bin nehari. Yani cerahtum işlediğiniz, nehar gündüz boyunca işlediğiniz işleri siz bilir. Yeb'asukum ve sizi tekrar işte ne yapar? Diriltir. Baz uykudan uyandırır. Ölümden kaldırır. Yaptıklarınızı bilir diyor. Bakın. Ma cerahtum diyor. İşlediğiniz işleri bilir. Gündüz boyunca yaptıklarınızı bilir. Şimdi burada Allah diyebilirdi ki siz ne yaparsanız yapın ben zaten önceden biliyorum. İleri zamanda yapacaklarınızı bilirim da demiyor. Yaptıklarınızı bilirim diyor. Hatta başka bir ayette de yaptıklarınızı bir bir yazıyoruz diyor.
Şimdi burada bir bela kelimesini anlamak için Bakara 155'e uğrayacağız arkadaşlar. Çünkü insanların yine yanlış anladığı kelimelerden biri. Diyor ki Bakara 155'lerde ant olsun sizi korku ve açlıkla mallarınızı, canlarınızı ve ürünlerinizi kayba uğratarak belalandıracağız. Sabredenleri müjdele. Bela kelimesi Türkçe'ye biraz bir değişik geçmiş. Hani Allah belanı versin deriz ya, aslında oradaki bela ile buradaki farklı. Belanın adam akıllı çevirisi yıpranma demek. Allah'ın bizi belalandırması demek aslında hayat boyunca karşılaştığımız zorluklar, yani yıpranma. Bu yıpranmalar karşısında sabreden, yani Türkçesiyle geri adım atmayan veya pes etmeyenleri müjdele. Hani bir laf vardır ya, beni öldürmeyen şey güçlendirir. Aha işte o sözün Arapça kitaptaki karşılığı budur. Yani sizi çeşitli yollardan diyor. Mesela ne diyor? Minel hafi ve vel cu'i. Cev açlık demek. Cev'an aç. Ve naks yani noksanlıklar. Ve minel enval, enval ile yani mallarınızla, vel enfus ve canlarınızla, canınızla. Her yoldan yıpranacaksınız diyor. Yani bu zaten tabiatın bir döngüsü. Hangimiz yıpranmıyoruz ki? Bir şekilde bir şeyler görüyoruz, yaşıyoruz. O yıpranmalarda pes etmeyen, kimisi mesela intihar eder, kimisi yol değiştirir, fikir değiştirir, çok aykırı birine döner, ne bileyim ateist olur falan filan. Bu yıpranmalarda pes etmeyen, dirençli duranları müjdele. Yani nedir o müjde? Güçleneceksiniz. Belanın ne olduğunu anlatıyor ve bundan sonra da can alıcı noktaya geliyoruz. Kitapta Allah cevap veriyor. Şimdi çevirmenlerin yaptığı tahrifatlar yüzünden insanlar bu cevabı yıllarca görmemiş. Ta ki artık insanların, bizim gibi bireysel vatandaşların, ben mesela grafikerim ama boş vakitlerimde araştırıyorum Arapça, Türkçe, Kürtçe, Ermenice, Süryanice, Aramice, Sümerce, bu diller arasındaki ilişkiler, akrabalıklar nasıl oluyor? Bunlara baktıkça tek tek ortaya çıkıyor bu aksaklıklar, bu üçkağıtçılıklar. Şimdi çevirmenlerin yaptığı bu üçkağıtçılıkları hep birlikte görelim. Maide 94. Bakın ne diyor Allah? Ey iman edenler. Şeyden okuyalım. Süleymaniye Vakfı'ndan okuyalım. O biraz daha modomot çeviriyor. O yüzden iyi duruyor. Ey inanıp güvenenler. Yani iman edenler, güvenenler, güvenilenler. Allah ellerinizin ve mallarınızın ulaşacağı şekilde tuzağınıza düşen şeylerle sizi imtihandan geçirecektir. Yani bir belalandırma olacak. O bela kelimesi burada imtihan oluyor. Neden? Çünkü bela Dener. Leyebluvennekum yani belalandırma, imtihan olarak çevrilir. Aslında imtihan da Arapça bir kelime ama böyle tercih etmişler. Neyse, Allah bunu içten içe kendinden korkanları bilmek için yapacaktır. Bundan sonra kim aşırı giderse onun için acıklı bir azap vardır. Bak ne diyor? Allah bunu diyor, kendinden korkanları bilmek için sizi çeşitli imtihanlara tutacak. Yani belalandırma, yıpranmalara maruz kalacaksınız. Ne için? Allah hani hanginiz ne tür insansınız, ne tür karar verdiniz, nasıl davrandınız, bunları bilmek için sizi sınayacak. Bilmek için. Enteresan değil mi? Allah bilmek için bizi sınıyor. Ne yapacağımızı bilmek için. Önceden biliyorum dese böyle bir şey söyler mi? Söylemez. Peki 47-31, Muhammed 31 olması lazım. Bakalım ne diyor? Şurası bir gerçek ki içinizden mücadele edenleri ve sabırlı davrananları öğreninceye kadar, haberlerinizi ortaya çıkarıncaya kadar sizi zorlu bir imtihandan geçireceğiz. Enteresan değil mi bu da? Burada da aynı şey geçiyor. Ve lenebluvennekum, sizi belalandıracağız. Hatta yani e kadar. Na'lemel mücahidine, hanginiz mücahit yani çalışkan. Bunu bilene kadar. Bilene kadar minkum sizden ve sabirin ve hanginiz geri adım atmıyor, pes etmiyor. Yani çalışkan olanlarınızı ve geri adım atmayanlarınız hanginiz bunları bilene kadar sizi sınayacağız diyor. Bilene kadar. Şimdi tekrar o şeye dönmek istiyorum. Şu ayeti de görelim önce. Ali İmran 140. Bir de şunu görelim. Ali İmran 140. Eğer siz bir yara aldıysanız karşınızdaki topluluk da vaktiyle öyle bir yara aldı. Böyle günleri bir ona bir öbürüne insanlar arasında döndürüp dururuz. Gerçeğin ta kendisi. Tam da böyle Ermenistan-Azerbaycan savaşı esnasında okuduğum bir ayet. Yani sanki zamana hükmediyor bu kitap. Canlı bir kitap. Neyse, bu Allah'ın inanıp güvenenleri bilmesi ve içinizden kimilerini şahit tutması için Allah'ın yanlış kimilerinizi şahit tutması içindir. Şimdi diyor ki bakın yine aynı yere geldik. Arapçasına bakalım. Ve tilkel eyyâmenu ve veli ya'lemallahu ellezîne âmenû ve yettehizu minkum şuhedâ. Ve li ya'lemullah. Allah bilmek için diyor sizi sınayacaktır. Bu kadar basit. Bunun Arapçası bu. Ama çevirilerde bakın nasıl yapıyorlar. Şimdi mesela Edip Yüksel'den bakalım. Size bir sıkıntı dokunduysa düşman topluluğu benzeri konu. Böyle günleri halkın arasını döndürür dururuz. Tamam. Ki Allah gerçek inananları ayırsın.
Bak, gerçek inananları ayırsın. Şimdi böyle okuduğunuzda bu ana fikir çıkmıyor. Bambaşka bir şey çıkıyor. Halbuki bizim aradığımız sorunun cevabı aslında bu ayetlerde var. Ne hikmetse bulamıyoruz. Şimdi bu ayetleri gördüğü halde ısrarla bana Allah biliyor mu bilmiyor mu? Biliyor mu bilmiyor mu? Sen söyle, sen söyle. Yani sormakta ısrar edenler, benim her zamanki cevabım şudur. Sen bu ayetlerden ne anlıyorsan o. Yok diyor bazıları, ben anlamıyorum, sen söyle. Kardeşim bak, bunu anlayacak kadar zekan yoksa, ki hastalığının farkındayım ben. Bu zeka yoksa zaten sen sorumlu değilsin. Bu kitabı boş ver. Kendi hayatına bak. Başkalarına etiket koymak için çırpınma. Yani çırpındıkça, çünkü her bir çırpınış doğruyu gördüğün halde görmezden gelmek, doğrunun üzerine kapatmak, kefere yapmak, bu anlamdaki her bir çırpınış daha çok batmak demektir. Şimdi şarlatanlara geri dönelim. Allah bilene kadar sizi sınavlara tabi tutacağım derken, siz sınamaları yaşamadan, biz bu sınanmaları yaşamadan önce biz biliyoruz, yıldıza bakıyoruz, evliyadan duyuyoruz, yok rüyada ilham geliyor, yani vahiy geliyor diyerek bunları iddia ediyorsunuz. Allah kendisi için bile ben bilmek için sınıyorum diyor. Siz ise önden gidiyorsunuz. Bu ne cüret? Şimdi ben Yunus 100. ayetle konuyu kapatıyorum. Orada Allah şöyle demiş: aklını kullanmayanlar pislik içindedir. Bir başka konuda görüşmek üzere arkadaşlar.